Evet, memleketimin güzel insanları. Salı videomuza hoş geldiniz. Çoban Yusuf var bugün, Kara Yusuf. Birhaneci Ali de burada. Birhaneci Ali, Ali Yaşar. Evet, takipte kalın diyeceğim. Videomuzu beğenirseniz hakikaten seviniriz. Evet, saatimiz 12'ye geliyor. Bir yoğunluk var gibi. Ve bugün 18 Mart. 18 Mart Çanakkale zaferimiz var. Bütün şehitlerimizin ruhları şad olsun diyeceğim. Yattıkları yer mekan olsun. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehitlerimizin. Evet, Murat Bey de bu büyük ihtimal TikTok çekiyor. Bizi de çekti herhalde. Burada da Apon var. Barbaros Elektrik. 543 851 50 63. Her türlü işlerinizde yardımcı oluruz. Hocam sen de ver telefonunu.
Merhaba.
Telefonunu ver, telefonunu.
Yok, telefona ihtiyaç yok. Ben buralardayım. Merhaba abicim.
Ustam bende sıkıntı yok dedi. Evet, çok yakında da Gülsüm'e açacak burayı. Bakalım hayırlısı tabii. Evet, çıtır kuru yemiş de makinasını getirmiş. Çekirdekleri kavuruyor. Amcam kolay gelsin amcam.
Sağ olasın canım.
Burak Ambalaj'da siparişleri alıyor. Haftanın siparişlerini diyeceğiz. Bakalım her türlü poşet ihtiyaçlarınızı temin edilir. Edilir değil mi hocam?
Edilir tabii. 15 senedir Çayıralan'a hizmet ediyoruz.
Bu da Uğur Çölkuşu'nun amcası. Güzel Yayla Köyü eski muhtarı. Yarından itibaren de Uğur gelecek. Büyük ihtimal Güzel Yayla'ya kampa gideceğiz. Güzel bir kamp geçireceğiz diye umut ediyoruz tabii. Bizimki sadece umut. Kahyam kolay gelsin. Evet, bütün çöl kuşlarına da selam olsun buradan. Evet, Aşık Çakır'ın oğlu da geliyor. Ülfet Taşdemir. Ülfet abim. Mani Ömer öyle beni şey diyor abim.
Hani ne yapıyor ki?
Vallahi tehdit ediyor.
Tehdit mi diyor? Ha. O dayanamaz, o dayanamaz.
Hayırlısı abim, seviliyorsun.
Ha.
Evet, pazarımızın kuzey tarafından girişi. Arda.
İyi günler.
Oktay da burada gidiyor. Evet, maçlarda göreceğiz, yakın maçlarda. Evet, feriklerimiz gelmiş. Ferik hepsi herhalde. Yok, tavuklarımız da var. Evet, ferik de var, tavuk da var. 200-300 arası değişiyor.
Aynen abi.
Ferikler 200,
Yumurtaya yeni başlamışlar 300.
300. Hayırlısı hocam, pazar olsun.
Allah razı olsun abi. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Abim kolay gelsin. Evet, pekmezlerimiz var, tahinlerimiz var, balımız var, balımız. Hocam kolay gelsin.
Sağ ol, bayram şekerlerimiz bak geldi bak. Bayram şekerlerimiz geldi.
Evet, bayram şekerimiz de gelmiş. Uğurlar olsun kardeşim. Pazarınız tatlı olsun. Bu da en sevdiğim sucukçu abim.
İşin gücün rast gelsin. Sen de seviliyorsun abi.
Hakikaten en sevdiğim. Başka da olsa bilmezdim ama sucukçuların içinde bir tane. Orta Balkanların en büyük sucukçusu Mustafa abim. Seviliyorsun abi.
Sen de seviliyorsun.
Evet, Ali abim de çalgıları yapmış ama burada yok. Biraz sonra beni çek diyecek. Ankara'dan, İstanbul'dan izliyorlar beni diyecek. Çekmeyeceğim ben de. Çalgı yapmış. Bu çalgıyı bilenler yorumlara lütfen. Biraz yorum gelsin. Çalgıyı bilenler yorumlara. Evet, marka gömleklerimizde fiyatı ne kadardı hocam?
300 abi.
300 lira marka.
Evet, kalite. Bekliyoruz. Seçiyoruz, ayırıyoruz. Seçiyoruz, ayırıyoruz. Pamuk keten gömlekler geldi.
Gıbık dayıma selam söyle. Oktay abim.
Curalı'ya söyle, Curalı.
Evet, Curalı'ya da selam olsun.
İşin rast gelsin. İşin rast gelsin.
Yengem biraz içerledi. Geçen hafta beni çekmedin dedi. Pazarın tatlı olsun yengem.
Teşekkür ederim. Hoş geldin. Herkese selamlar.
Evet, Ordu'ya selam olsun.
Evet, Ordu'daydım geçen hafta.
<laughs> Evet, Ordu'ya selam. Evet, Evciler
Kır koyacak.
köyüne de selam olsun. Devrim Tekel Bayi orada. Adaşım.
Aynen.
Evet, bütün evcillere selam, bütün canlara selam olsun.
Amo. Amo.
Abim kolay gelsin.
Teşekkürler.
2-3 haftadır yokuz veya görüşemiyoruz.
Evet. Aynen öyle.
Hayırlısı abim. Pazarın tatlı.
Yavaş yavaş kımıldama var.
Olacak inşallah.
İnşallah.
Burada da avcılar var.
Avcı karışımı, emekli bunlar.
Evet, emeklere bir şey demeyeceğim ama avcıda yalan çok abim.
Kıyamet gibi, kıyamet.
Yalan söylemezse kimse dinlemez. Tamam mı?
Hayırlısı.
Yalan olacak.
Gün geldiği zaman bir gün av muhabbeti de yapalım abi.
Olabilir.
Çilmendi falan alalım. Çayınızı ben söyleyeceğim ama.
Atıcı olur, atıcı olur, yalan bol olur.
Ömer Ağan kara kara düşün öyle. Şekerleri çıkarmışım piyasaya.
İşler kötü.
Evet.
Çayıralanda kimse yok.
Olmaz oğlum, bugün kalabalık.
Hani?
Vallahi kalabalık. Bugün hakikaten kalabalık. İftira atma Ömer ağam. Pazarın tatlı olsun paşam.
Buyur emmi. 150 anne, 150. Şölenden 150.
Evet. Sarıkaya'ya da selam olsun diyeceğim. Oyuncaklarımızı açmışız. Özkan'la büyük ihtimal Şarkışlı'ya gideceğiz bu hafta. Bakalım nasip kısmet tabi.
Buradan Sarıkayalı Yazmacı Ahmet'ten bütün Avrupa'daki ve Türkiye'deki müşterilerimize selam olsun.
Yazmacı Ahmet. İzzet kolay gelsin. Abim kolay gelsin.
Sağ olasın kardeşim. Hayırlı günleriniz olsun.
İnşallah abi.
Hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar herkese.
Köylüoğlu açmış gene tezgahını. Evet. Burada da Türkiye'nin en ucuz domatesi var. Kilosu 25 TL. Salkım domates 40 TL. Hasan bugün süt de getirmiş.
Aha bak abi sütü çek. Çiftliğin sütü.
Süt de geldi, çiftlikten geldi.
Çiftlikten geldi.
Evet, kurbanlıklarımız da var.
Bak,
Telefon numarası alalım.
Sütlerimiz de var canım.
Alalım.
544 736 66 06.
Evet. Evet. Evet.
Bayramdan sonra başlayacak.
Kurbanlık satışlarımız başlamış. Abim pazarın tatlı olsun. Muhtarım da burada. Evet, çok yakında da Aldemirci. Aldemirci değil mi muhtarım? Evet, Aldemirci köyünden ilk çekimimiz belki gelecek.
Ya bizim köye hiç selam veren yok, yol yok, bel yok.
Hah git de bunları buraya çek.
Git de yolu çeksene. Burayı ne olacaksın sen?
Tamam sen de yürümesini ver bunun. O gelir çeker.
Hayırlısı abim.
Senin Aldemirci'yi çekiyor, yürümesi.
Beni çekiyor benim muhtar öyle değil.
TikTokçuların şahı.
Beni çekme ya.
Evet, TikTokçuların şahı. Pazardan çıkıyor, sabaha kadar TikTok'un başında. Telefonun başında.
Zaten TikTok'ta olmazsa açımızdan alırız. Parayı oradan kazanıyoruz.
Evet, 5 tane çorabımız 100 TL'ymiş.
5 tane çorap 100 lira. 5 tane çorap 100 lira.
Pazarın tatlı olsun abi.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Efendim Furkan. Ana Veli abim. Şaldır Şahım Veli. Şaldır tak. Evet. Ocağın battı mı bugün?
Yok, bu canlı.
<laughs> Evet, Veli abinin ocağı batmamış. Bir şekil Osman. Pazarın tatlı olsun abi. Babacığım kolay gelsin.
Tamam baba, teşekkür ederim.
Seviliyorsun. Ve 3 tane pantolon 1000 lira.
Evet, 3 pantolon 1000 lira. 3 pantolon 1000 lira.
Evet, şike yapmıyoruz. Pazarın en ucuz yerine geldik. Pazarın en ucuz yeri.
Bak daim ya. Reklamın iyisi kötüsü olmaz. Salkım 50.
Babacığım kolay gelsin. Senin de pazarın tatlı olsun. İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, Allah'a şükür, alışveriş yapacağım.
Allah şükrünü arttırsın.
Amin inşallah.
Selam göndereceğim birilerine.
Çocuklarıma selamlar olsun.
Öyle olsun bakalım. Bizden de selam olsun.
Değil mi? Hadi Allah'a emanet ol, hayırlı işler.
Kıvırcık 20, maydanoz 5 lira.
Ilgıt ılgıt kan geliyor loy loy. Dayan dizlerim dayan. Ağla gözlerim ağla. Evet, bir daha alalım abi.
Adamsın kral sen.
İşin gücün rast gelsin.
Kral.
Evet, Köylüoğlu'nun tezgahtan videomuzun <laughs>
Aynen.
Evet, videomuzu bitiriyoruz. Umarım seversiniz diyeceğim. Takipte kalın diyeceğim. Baktığınız yer aydınlık, gününüz aydın. Yanınızda böyle hakikaten böyle güzel insanlar olsun. Takipte kalın.